Gelmesi.
Abi bilmiyorum. Her babacığım, her güzel babacığım. Cevabı diyeceğim, gözlük bir gelmiş. Abi geldim ya. Abi geldim. Bir aşağı gidin, beşik kayabı gel, bir aşağı gelme. Bir abi gideyim. Ama benim beş günü, abi beş, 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 bir abi beş, beş, bir abi beş, abi beş mi? Bir abi beş, kana, ye, abi beş, abi beş, gamze, bir abi beş, bir abi beş, bir abi beş, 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 bir abi beş, abi beş. Bir abi gibi, abi beş, bir abi beş, bir abi beş, bir abi beş, abi beş, bir abi, abi beş, beş, beş. Ya I have a game, yok.